Maç ona on bir, en son Emir atmıştı. Miraç'a. El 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 el. El mi?
Evet evet. Dur dur dur. Dur. El el. El. Ben kullanacağım ulan. Benim elim lan. El. Hocam el. Gördüm.
El el.
Hocam el lan el.
Sarı kart, sarı kart.
On ne kadar?
Senin sarı vardı ve kırmızı kart.
Hayır sarısı yok.
Sarısı yoktu. Ya, yalan atma.
Kırmızı yedi.
Sarın yok. O çocuğun sarısı yoktu. Kullan.
Ben kullanacağım lan. Benim ulan. Geç ileri. Bas bas. Lan geç.
Hadi. Başla. Pas verdi Ballas. Ballas. Emir. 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 O çok iyi geçirdi ama top onda kalmadı.
Abi. Bu ne? Ya pas ver ya.
Değil. Evet. Ne düşünüyorsunuz?
At be.
Yeniliyorsunuz bir farkla. ona bir.
Ya geç geç kale kale kale.
ona on bir yeniliyorsunuz. Mehmet, bugün on bir tane gol yedin.
Abi ya.
Ne düşünüyorsun? Ee, çok iyi düşünüyordun. Net yeneceğiz diyordun.
Ya ne yenci?
Şu an iyi oynayamıyorsunuz. Şu an maça odaklanalım. Ballas. Verdi pasını Mehmet. Mehmet Ballas'a. Ballas. Emir. Emir kendi kalelerinin oradalar. Emir. Emir. Mehmet. Ballas burada, Emir'den çekti top. Ballas. Mehmet vurdu. Gol.
Gol lan bal gibi gol.
Mehmet.
Gol.
Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol.
Bugün neden nerede?
Gel gel. Gel yanıma gel. Golün adı Mehmet Akbaş. Icardi. Emir'de top. Emir. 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 Emir'den çeken top Miraç.
Ulan ben. Ben enayiyim.
Miraç topu kaptıracak mı? Ballas aldı, kaptırdı topu. Mehmet. Çeken top ve Miraç vurdu direkt.
Ya oğlum. Şey. Ceza sahası geçemez.
Miraç vurdu en son bir pozisyon. Başla haydi.
Miraç vurdu, olmadı.
Hayır.
Ya ben görmedim. <laughs> Kramponu çıktı. Vallasın. Dur bir ver.
Abi hocam dur.
Versene kramponu bir versene kramponu.
Yok.
Bir ver bir ver.
Ya hayır vermiyorum lan.
Bir ver. Bir ver bir ver. Bak. Altın ayakkabının sahibinin kramponu.
Ya bir girin hocam.
Mehmet. Ee,
Bas düğün arası. on bir.
çok iyi çok iyi gidiyorsunuz. Çok iyi gidiyorsunuz.
Şeker basalım hocam. Abi ara arabası.
Aa, düğün Durun durun. Bak şu an çok iyi gidiyorsunuz. Ne?
Düğün arası.
Sen ne güzel direğe vurdun. Sen direkt vurdun ya. Olmadı değil mi? He Miraç ne düşünüyorsun?
Evet.
Direğin çok kötüydü. Çok güzel vurdun.
Evet.
Tak diye direğe çarptı. Ballas, Emir'e, Emir. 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 Emir geçti rakibine.
Abi at lan at.
Ballas ve gol.
Abi, abi on iki.
on iki on bir.
Bak bu maçı yap. Bu maçı çevireceğiz lan.
on iki on bir.
Çevireceğiz.
on iki on bir yaptı. Maç maçı çevirme golü.
Yes. Zaha.
Beyler çok bağırmayın. Emir. Emir.
Ya gel.
Ben dur dur benden. Benden.
Pozisyon tekrar. Miraç gidiyor. Miraç. Ya Miraç gidiyor. Sen de
Hakem atışı ver bana. Şş, topa bakın. Pis. Çok kirlenmiş. Gel Emir. Ballas sen ileri geç. Emir tek kişi oynama.
Abi geldi.
Miraç bir su takviyesi yaptı. Ve başladı. Emir. Emir oynadı Miraç. Mayraç. Miraç. Mehmet. Atom karınca.
Abi, abi gel gel gel.
Değil. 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 Ha, yakınlaştırarak baktım. Nasıl atamadım be? Nasıl atamadım be?
Hocam.
Direkt üstünü geldi Mehmet. İyi vurdu.
Hocam. Bana bana böyle yaptı.
Emir, Emir büyük hata ve gol!
On üç.
Gol, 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 gol.
Yardım ya.
Dev, son bir gol kaldı. Yeşillerin. Yeşillerin son bir golü.
Ya nasıl yardım?
Duvardan çekerek gitti. Topu ellemedin.
Değdim. Değdim değdi.
Ellemedin. Ellemedin. Gol değil herhalde.
Değdim.
Ama gol gol, evet gol.
Bitti bitti gol.
Ve kazanan
Yeşil takım. Lan.
gelin ödülü göz söylüyorum. Ödülümüz bu toptu.
Su. Aa! Bizim lan. Altın, altın tabii.
Gelin hadi kupayı kaldırmanız, kupayı kaldıracağınız şimdi. Oo ve şampiyon yeşiller.
Oo! Şampiyonlar kupası ulan bu.
Şampiyon yeşil oluyor. Geri dönüyor. Her iki takım da çok iyi geri döndü. Çok iyi mücadele etti.
Çok iyi mücadele.
Driplin yıldızı Emir Keskin'le bir röportaj yapmak istiyoruz maç sonu.
on üç tane gol attı.
Emir Bey, e, bu maç çok iyi bir performans gösterdiniz dribling olarak.
Miraç nereye gitti lan?
E, ne söylemek istersiniz bu maç için? Evet, ne söyleyeceksin?
Konduk ne hocam?
Ne söyleyeceksin?
Çok kötü.
Ya.
Çok kötü bir maç oldu.
Bu maçın da en iyi dribling yapı, yap, yapan oyuncususun.
Evet, öyleymişim.
Yenildiniz.
Çok kötü oynadı Miraç.
Yani.
Onun yüzünden beş altı gol yedik. Hep ayağından kaçırdı.
Ama
Son golde de Steven Gerrard gibi ayağa kaydıktan sonra.
yine aynı öyle yaptı tabii ki de.
Evet Mehmet, kazanan rakip oldunuz.
Hı.
Kaptan olarak bize ne söyleyeceksiniz?
Kaptan değilim ki lan ben.
Sen kaptansın.
Ballas gittiği için kaptan oldum. Ben ben tek başıma olsam yani yapamam yani. Bin gol yaptık hatta. E ödülün su verecektin hani.
Ee,
Getir lan suyu eşyalaşın.
suyu getiriyoruz. Ee, Mehmet, sen de bugün çok iyi performans gösterdin. Güzel bir gol attın son maç sonlarında.
Bir tane gol attım lan.
Maç sonunda çok iyi bir gol attın.
Tamam.
O da kazanmak için çok önemli bir goldü. Onun için neler söyleyeceksin?
Yani ne diyeyim yani? Çok kırmızı kart yedik.
Yani evet.
Herkes kırmızı kart yedi bildiğin.
Dört kere kırmızı kart gördünüz. Şu an iki takımın sen
Ben bir tane yedim. Barlas üç tane.
Ballas üç kere kırmızı kart yedi. Ondan da dolayı
Hele Emir altı kere yedi. Değil mi yani?
ee,
Miraç da benim gibi bir kere yedi. Bir
ee, evet arkadaşlar, ben de kameramandım bu maç için, hem spiker oldum hem de kameraman oldum.
Ve maçı çeken hem de hakem.
Arkadaşlar
teknik direktör olarak hadi biz
ee, bu, bu mahalle maçını kazanan takım Yeşiller oldu. Kanalımıza abone olmayı, like at.
İkinci ikinci mahalle maçını istiyorsanız like ve abone tuşuna basarsanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri görüşürüz ve bay bay.
Ve bin, bin abone olmayı da unutmayın.